Herkese tekrar merhaba. Ben öğretmen Kutlay Akdogan. Arkadaşlar, montaj dersimize devam ediyoruz. Bu dersimde sizlere montaj ortamında e, yataklanmış e, ve bir eksen etrafında dönen dönel parçaların bir yataklamaya, ekstra bir yataklama tasarlamasına ya da tasarlamamıza ihtiyaç duymadan bir eksenle nasıl yataklayabileceğimizi göstereceğim. Bunu şu şekilde örnekle daha iyi anlatırım sanırım. Bakın e, burada pembe olarak görmüş olduğunuz bir yatağımız var. Ve üzerinde de bir çarkımız var. Bu çarkımız e, bu pembe yatak üzerinde bu şekilde yataklanmış ve e, eksenel biçimde dönmekte. Şundan bahsediyorum. Montaj ortamında bu pembe yatağı tasarlamadan e, bu çarkı e, nasıl bir eksen üzerinde yataklama yaparak e, eksen etrafında dönmesini sağlayabiliriz? E, sorumuz ve çözümü e, bu. Bunu yapabilmek için arkadaşlar ben bu çarkı kullanacağım şimdi. Yeni bir çalışma sayfası açıyoruz. Elbette ki montaj ortamında. Montaj ortamına geldiğimizde herhangi bir parça çağırmadan öncelikle burayı kapatıyorum arkadaşlar. Bir eksen oluşturmam lazım. E, imlecimi sürüklediğim doğrultuda. Bunun için e, montaj ortamındaki bu üç temel düzlemi e, kullanmak istiyorum. E, örneğin üst düzlemle sağ düzlemi kullanıp e, bu arada bir eksen oluşturmak istiyorum. Bunun için arkadaşlar üst düzlemi e, ve sağ düzlemi kontrol tuşlarıyla seçiyoruz. Seçtiğimizde bu iki düzlemin e, kesiştiğini görüyoruz. Şimdi referans geometriden Axis eksen ekle komutunu çalıştırıyorum. Üst düzlem ve sağ düzlemin kesiştiği bölge arkadaşlar. Şurada sarıyla görmüş olduğunuz gibi bir eksen oluşturuyoruz. Şu an eksen tıkladığımda kayboldu ama burada olduğunu görüyorum. Şimdi o çark diye adlandırdığım parçamı Insert Component'tan, parça çağırdan e, getireceğim. Browse'dan ben bunu çark diye adlandırmıştım. E, bu parçamı buraya getiriyorum. Artık buradaki yeşil onay butonuyla onaylamadan herhangi bir yere bıraktım.
Yine daha önceki dersimde bahsetmiş olduğum gibi montaj ortamına ilk çağıran, çağrılan parçalar fixtir, yani sabittir, hareketsizdir. Bunu bu çarkın önündeki F harfinden anlıyoruz. Sabit olan e, bir e, parçayı, montaj ortamına çağrılan ilk parçayı nasıl hareketli yüzer hale getirebiliyorduk arkadaşlar? Bir hatırlayalım. Üzerine e, gelip sağ tuşa basıyoruz. Buradan e, İngilizcesi float, Türkçesi yüz e, butonuna basıyoruz. Bastığımızda bu çarkın önünde artık F yerine eksi işareti olduğundan bu çark hareket edebiliyor. Şimdi e, montaj işlemini yapabiliriz. Ne yapacağız? E, mate, montaj ilişkileri komutunu çalıştırıyorum. Diyorum ki bu oluşturduğum eksen ile bu çarkın e, göbek deliğini seçiyorum. Eş merkezli yapıyorum. Şimdi burayı bir onaylayıp bakalım arkadaşlar. Evet, bu çarkım dönüyor ama e, eksen e, boyunca da hareket ediyor. Bunu da istemiyorum. Burada bir kısıtlama daha yapmam lazım. Ne yapabilirim? Yine burada e, düzlemleri kullanacağım arkadaşlar. Bunun için tekrar e, montaj ilişkilerini çalıştırdım. E, front plane, yani ön düzlemle bu çarkımın arka yüzeyini e, çakıştırdığımda işlemim tamamlanmış olacak. Artık bu çark e, herhangi bir özel yatak tasarlamadan bir eksen etrafında sanki yataklanmış gibi e, döndürülebilecek. Başka bir örnekle devam edelim. Bu örneğimizde yine yeşille görmüş olduğunuz bir yatağımız var ve üzerinde de e, bu şekilde çarka benzeyen dönel bir parçamız var arkadaşlar. Burada yataklanmış dönüyor. Amacımız e, bu yeşille görmüş olduğunuz e, yatağı kullanmadan e, bu dönel parçanın e, montaj ortamında bir eksen etrafında tek başına dönmesini sağlamak olacak. Bunun için yine yeni bir çalışma sayfası açıyorum. Elbette ki montaj ortamında. Bu aşamadaki işlemleri yine çarpıyla kapatıyorum. Önce eksen oluşturmam lazım. Bunun için arkadaşlar üst düzlemle sağ düzlemi seçersem dikey bir eksen oluşmaz. Üst düzlemle ön düzeltiyorum arkadaşlar. Sağ düzlemle ön düzlemi çakıştırırsam bu arada dikey bir eksen elde, elde edebileceğim. Yine kontrol tuşuna basarak üst düzlemle düzeltelim. Sağ düzlemle ön düzlemi kontrol tuşuyla seçiyorum.
Bu seçimi yaptıktan sonra referans geometriden yine axis eksen komutunu kullandım. Şimdi e, dönel parçamı çağıracağım. Insert Component'tan Browse dedim arkadaşlar. Burada dönel parça diye adlandırdığım parçamı yine rastgele e, montaj ortamında bir yere bıraktım. E, öncelikle yapmamız gereken şey e, bu çağırmış olduğum ilk parçanın fix olduğunu görüyorsunuz. Üzerine geldik, sağ tuşa bastık. Buradan float yani yüz serbest hale getiriyoruz. Şimdi mate montaj ilişkilerini çalıştırıyorum. Diyorum ki e, bu eksenle bu dönel parçamın içindeki deliği seçiyorum. Eş merkezli yaptım. Tabi parçam dönmekle beraber yukarı yönde, aşağı yönde serbest hareket yapıyor. Bunu da kısıtlamam lazım. Bunun için de e, top plane'i e, seçiyorum. Ve bu parçamın üst yüzeyiyle top plane'i çakışık hale getirip e, ilişkilendiriyorum arkadaşlar. Onay verdiğimde e, bu dönel parçamda adeta burada yataklanmış gibi kendi ekseni etrafında dönebilmekte. Evet, bir başka e, montaj dersinde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.